Ümit Ağacı. Hazreti Mevlâna Mesnevi'de Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali arasındaki bir konuşmayı şöyle anlatır. Peygamber Ali'ye dedi ki: Ya Ali, Allah aslanısın, korkusuzsun, kuvvetlisin, yüreklisin. Fakat aslanlığına dayanma, güvenme. Hiç kimsenin rivayetlerle, masallarla yoldan ayıramayacağı bir kişinin gölgesine gir. O, ümit ağacı gibidir. Öyle bir ağacın gölgesine sığın. Bu akıllı kişinin gölgesi yeryüzünde Kaf Dağı'na benzer. Ruhi ise çok yücelerde uçan Zümrüd ü Anka gibidir. Kıyamete kadar onu övsem, söylesem tükenmez. Bu övüşün sonu gelmez. Güneş insan görünümüne bürünerek yüzünü örtmüştür. İnsan kıyafetinde gizlenmiştir. Artık sen anlayıver. Doğrusunu Allah daha iyi bilir. Hazreti Mevlâna kendini bilen, Allah'a ulaşmış bir kişiyle dostluk etmeyi, böyle bir kişiye yakınlaşmayı bir ibadet sayar. Hatta bütün ibadetler içinde en büyük ibadetin bir mürşid-i kâmile teslim olmak olduğunu söyler. Hazreti Ali'ye der ki: Ya Ali, sen Allah yolundaki bütün ibadetler içinde Allah'a ulaşmış kişinin gölgesine ulaşmayı seç. Herkes bir çeşit ibadete sarılmıştır. Herkes kendisi için bir kurtulma çaresine yapışmıştır. Sen akıllı bir kişinin gölgesine kaç ki gizli gizli savaşan düşmandan ancak böyle kurtulabilirsin. Bu senin için bütün ibadetlerden daha iyidir. Böylece yolda ilerlemiş olanların hepsini geçer, hepsinden ileri olursun. Bir pir ele geçirdin mi hemen teslim ol. Musa gibi Hızır'ın hükmüne girip yürü. Kaside. Ey Yusuf! Gözleri görmeyen Yakup'a gel. Ey gözlerde gizlenmiş olan İsa! Sen de şu gök kubbenin üstünden bir görün. Ayrılıktan ötürü gündüz karardı, gece gibi oldu. Gönlüm yay gibiydi, inceldi, ok gibi oldu. Dertli Yakup ihtiyarladı. Ey genç Yusuf, artık gel. Ey İmran oğlu Musa! Senin Hakk'a yalvarman için ne Turi Sinalar var. İsrailoğulları buzağıya tapıyorlar. Artık Turi Sina'dan dön, bizi kurtarmaya gel. Benzim safran gibi sarardı. Boynum büküldü, çene düştü. Beden mezarında sıkıştım kaldım. Ey ruhu darlıktan kurtaran, rahata kavuşturan! Gel beni benden, beni bedenden kurtar.
Hazreti Muhammed'i gözleyen gözüm gamınla sana müştakım diyor. Ey biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ayetinin sırrı. Gel de o dağınık saçlar arasından yüzünü göster. Sen öyle büyüksün, öyle büyük bir nur kaynağısın ki şu güneş senin nuruna karşı sanki akşam kızıllığı. Ey bütün dünya padişahlarını geride bırakan aziz varlık! Ey hak ile gören göz! Ey her şeyi bilen gönül! Gel! Dünyada mevcut bütün canlar sana karşı canlıktan çıkıyorlar, beden oluyorlar. Halbuki sen cansın, canlar canısın. Cansız beden ne işe yarar? Ben çok eskiden sana gönül vermiştim. Gel ey sevgili, gel de şimdi sana canımı da vereyim. Ey sevgili, ilacım da sensin, çarem de sensin. Yüz parça olmuş gönlümün nuru da sensin. Çaresiz gönlümde senden başka ne varsa hepsi yok oldu. Beni kimsesiz bırakma, gel. Divanı Kebir, Cilt bir, on altı. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.